Daire Başkanlığımız bünyesinde yapmış olduğumuz çalışmalar ve vatandaşlarımızın da talepleri üzerine bizler bir proje başlattık. Bu proje özellikle dezavantajlı gruplar, engelli çocuklarımız, engelli yetişkinlerimiz için de özellikle zihinsel engeli olup da dışarıda serbestçe dolaşabilen ama akli melekelerinin yerinde olmaması sebebiyle e, maalesef kaybolabilme riski olan bu e, vatandaşlarımıza kaybolmamaları için ya da olumsuz durumlardan kaçınmak için ailelerin takip etmesi amacıyla akıllı bileklerin bir aydan fazla süredir dağıtımına başladık. Burada çok olumlu geri bildirimler alıyoruz. Gerek sağlık camiasından, özellikle hocam, hocalarımızdan akademik destek alarak hangi hedef grupların belirlenmesinde çalışmalar yaptık. Özellikle Alzheimer demans bunama gibi çalışmalarımızda burada Alzheimer Demans Derneği Başkanı Profesör Doktor Hatice Mavili ile hareket ettik. Sonrasında engelli çocuklarımız için çocuk hastalıkları uzmanlarımızla görüştük. Hangi hedef gruplarının olacağını belirledik. O hedef grupları doğrultusunda da şu anda dağıtımına devam ediyoruz. Hem çocuklarımız hem büyüklerimizin olumsuz bir durum başlarına gelmemesi için bizler Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanlarındayız. Talep gelmesi halinde on yedi ilçemizde koordinatörlükler aracılığıyla akıllı bilekliklerimiz dağıtılmaktadır. Senin de çok güzelmiş, çok beğendim.
dokuz yaşında otizmli, atipik otizmli. Çok güzel bir şey aslında bu. Ben bunu bilmiyordum. İlk defa rehabilitasyon salonunda gördüm. Yani saati görmedim de yazısını gördüm. Yani sadece teşekkür ediyorum kendilerine. Şu an içim rahat ama böyle bir şey inşallah başıma gelmez. Gelirse de Allah korusun önlemimi almış oldum yani. İnşallah işe yarar diye düşünüyorum. Ben bu tarz şeylerden çok korkuyorum. Benim oğlum her şeyim.
Tam benim kızım da çarşının ortasında kayboldu tam o esnada. Ama dedim neden olmasın, bir deprem olursa ya da mesela çocuk kaybolursa e, en azından yönü belirler ya da yeni e, bir şeydir, bir bakalım, başvuralım. E, bence güzel bir proje.
Aferin benim kızıma. Bak bakalım. Ay çok güzel oldu Edesa. Çok yakıştı. Bak hepimizde var bak. Gördün mü? Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ben de çok
Güle güle kullan.
İsmin ne senin?
Edesa.
Ne?
Edesa.
Edesa. Benim adım da Erhan. Memnun oldum. Güle güle kullan, tamam mı Edesa?
Dur bakalım.
Aplikasyon nasıl? Aplikasyon tamam mı?
Yani normalde bakayım.
Kabul edelim. Üyelik oluşturacağız şimdi bir tane. Bir telefon numarası ve şifre girmenizi isteyeceğim sizlerden. Unutmayacağınız bir şifre olursa çok iyi olur.
Hayır.
Çok güzel. Çok güzel. Güle güle kullan.
Tam aslı işte.